Hocam. Arkadaşlar artık bu yerdeki ufak dumbbell'ları kaldırmıyorum. Direkt dumbbell'ları koyduğumuz şeyi kaldırıyorum. Evet, elime baksanıza. He? 4994, 4995, 4996, 4997. He? Kapı çaydı. Neyse, şu şuyda kaysın, kaldırmaya devam edeyim. Bakayım kim geldi. Sipoyumu kim bölmeye cüret eder? Şimdi onlara gününü göstereyim ben. Kim bu sipoyumu bölen? Şimdi onlara göstereceğim.
Kesin bizi çok özledi kesin. Fakir zombi aç kapıyı. Biz geldik ailem bizi çok özledin biliyoruz.
Kim benim sipoyumu bölen? Ha? Ha! Kim benim sipoyumu bölüyor?
Aa!
Oo! Tamam tamam, sakin oyun.
Aa! Fakir zombi ne oldu sana?
Bir saniye şuradan geçeyim. İşte böyle he. Şimdi söyleyeyim bakayım.
Fakir zombi bu ne hal? Sen nasıl büyüdün?
Fakir zombi bu ne hal gerçekten? Vallahi fakir zombi sen bana tek atarsın. Tek yumrukta öldürürsün beni.
Yok, ben sevdiklerime zarar vermem. Korkmanıza gerek yok. Artık eski fakir zombi yok. Artık kaslı güçlü fakir zombi var. Var mı bana yan bakan? Gelsin de göstereyim ona gününü.
Bana yan bakan var mı? Var mı bana yan bakan dedim.
Ben sana yan bakıyorum fakir zombi. <laughs> Anladın mı espriyi? Bak yan bakıyorum sana. Demek ki bana yan bakıyor ne Kerem komiser? Buna nasıl cüret edersin? Şimdi soyayım sana. Hiç kimse bana yan bakamaz. Artık ben çok güçlüyüm. Anladın mı beni Kerem komiser? Dur, espriydi. Aa, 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 kafam. Yan bakaysın ne bana? İşte böyle olur. Var mı başka bana